Arkadaşlar selam, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün önümde şu an M L B B metasının e, meta listesi var arkadaşlar. Yani tam olarak öyle. Hangisi banlanmalı, hangisi ilk pickten tercih edilmeli ve hangisi de gerçekten hak ettiği değeri görmeyen bir şampiyon. Onları inceleyeceğiz şimdi. İlk önce canınız sıkılmasın diye şöyle bir yayına girelim. Bunu da global linkten gördüm, ekledim. Baktım böyle bunun yayını güzel olur diye, eğlenceli geçer diye buraya aldım. Ekrana falan bir yere e, sabitlerim. Bu arada bu çocuğun ilerleyen zamanlarda e, bir ling yorumunu şey yapabiliriz. Lingini izleyebiliriz, böyle bir yorumlayabiliriz. Güzel ling oynuyor kendisi. İlk önce ilk banlanan hero Fanny'den başlayalım arkadaşlar. Fanny bence gayet banlanması gereken bir şampiyon. Ve bence meta'da gerçekten yeri olması ve hak ettiği değeri de gören bir şampiyon şu anlık. Çünkü hero'nun kaçma skill'i var, tamam mı? Tanklıyor. Hasarı da var. E daha ne olsun? Hem mekanik, çok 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 iyi bir char bence. Banlanması lazım ve bence first pick'ten de kalınırsa eliniz ısındığı sürece eğer oynayabilirim diyorsanız alınması lazım bir hero. İkinci banlanan hero Valentina arkadaşlar. Valentina da gerçekten metanın içinden geçen bir şampiyon oldu. Geldiğinden beri nerf üstüne nerf yedi fakat hala da eski gücü devam ediyor. Hem hero'ların ultisini çalmasıyla hem de e, nasıl desem mekanik olması, can çalmasıyla beraber gayet güzel bir şampiyon. Bence çok da banlanması gerekiyor. Diyecektim bu çocuk çok güzel oynadı Hayabusa'yı ya. Gerçekten güzel oynadı bak arkada. Üçüncü banlanan hero'muz Julian arkadaşlar. Bence Julian kahramanı banlanması gereksiz olan bir şampiyon. beş takım oyunlarında çok rahat bir şekilde düşürebilirsiniz Julian'ı. Güzel bir fokus atıldı mı, güzel bir harita takibiyle gerçekten kolayca düşebilen bir şampiyon. E, kaç oldu? üç dört tane şampiyon oldu. beşinci şampiyonumuz banlanması gereken bence bakın Y V kesinlikle banlanması gereken bir şampiyon arkadaşlar. Kesinlikle. Y V hem ultisi olsun hem slow'u olsun hem de verdiği hasarlar olsun, ne kadar mekanik olmasa da bence suikastçı çok fazla olmadığı sürece karşıda direkt banlanması gereken bir şampiyon. Aşırı güçlü abi bence. Manyak bir çar. beş tane oldu. altıncı banımız ise ne olmalı? Şöyle bir bakıyorum listeye. Listeyi şu an ekranında vermişimdir çok büyük bir ihtimalle. Gusion arkadaşlar. Trio'da beşte çok fazla gördüğümüz bir kahraman olan Gusion. Evet, kendisi bence meta'da çok fazla yeri olmasa da <clears throat> Bence metada kendisi çok fazla yeri olmasa da metada böyle T R metasında hele hele kendini böyle belli eden, böyle bir selamünaleyküm diyen, hele hele taşlaştırılı olsun. Gerçekten oynanabilen bir şampiyon. Ve bence bu man biraz bu ban biraz mantıksız. Çünkü arkadaşlar yapmayın ya lütfen. Hani Gusion çok güçlü bir char değil. Biliyorum tek atıyor fakat nerf lazım. Evet, buna da katılıyorum. Fakat o kadar hani banlanması gerekecek bir şampiyon değil. beş takım oyunlarında çok rahat bir şekilde düşürebilirsiniz. Ben triodayken Taşlaştır'la beraber çok tilt ediyordu. Fakat beş takım oyunlarında çok rahat bir şekilde düşürebilirsiniz. Başka banlanan bir char olan e, Franco'ya bakıyoruz. Franco da bence Q'su büyük ihtimalle buff falan yemiş. Böyle patch'i okurken gördüm. Yani yeni gelen güncellemeyi okurken gördüm. Q'su buff yemiş. Bence gerçekten banlanması çok mantıklı olan bir kahraman. Ve banlanmayı hak eden bir kahraman. Niye diye soracaksınız arkadaşlar. Bakın gördünüz. Q ile aldı. Yok direkt adam. Aldığı kişi direkt ölüyor abi. Düşünsenize böyle bir de bu adamın önde olduğunu. Şu an geride olduğu için birebir bir takas oldu. Tank öldü fakat savaşçıya karşılık. Yani bence kırmızı taraf için gayet worth bir hareket bu. Başka banlanan çarlardan görecek olursak şu anlık Thamuz ve Masha diyebilirim. İki savaşçı kahramanı da hayvan gibi tanklıyor abi. İkisi de bence kesinlikle ama kesinlikle banı hak ediyor. İki hero da gerçekten çok güçlü ve iki hero'yu da banlayabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten metada yeri olan ve hak ettiği değeri şu an gören kahramanlardan. Ee, böyle diyeceklerim bu kadardı. Ban şeklinde isterseniz pick kısmına da geçelim. İlk pickten alınması gereken kahramanların başında arkadaşlar Thamuz ve Masha geliyor bence. Canlı yayınlarımı izliyorsanız çok da görmüşsünüzdür. Emirhan bunu hiçbir şekilde aksatmaz. Ya Thamuz alır ya da Masha alır. İkisinden biri kesinlikle first pick'te bizde kalır. Sebebi ise bu char'lar gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Hani first pick değerini hak ediyor diyebilirim. İkinci char'ımız Ling arkadaşlar. Ling de eğer kumar oynamayı seviyorsanız, yani öyle gidip e, paralı kumardan bahsetmiyorum. Hani risk seviyorsanız alabileceğiniz picklerden gayet e, güzel, mekanik hasarı olan bir kahraman. Hem de maç, maç taşıma potansiyeli gayet yüksek ve güzel bir char kendisi. Ama böyle Ling alırsanız şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Arkadaşlar böyle çok e, hani C T yememeye çalışın ya diyeceğim. Gerçekten öyle diyebilirim. E, tam doğru olacaktır o. Çünkü e, first pick'ten Ling aldığınızda <laughs> genellikle görmüşsünüzdür. Karşıya Khufra olsun, Chou olsun, e, başka Mide, Selena falan hepsini çekiyorlar abi. Ondan sonra gel sıkıyorsa Ling oyna. Buna da dikkat edilmesi gerekiyor.
Diğer bir char'ımız Julian. Julian bence kalırsa first pick değil de hani ikinci veya üçüncü pickten alınması gereken bir şampiyon. Karşıya göre gayet güçlü olabilecek ve oynandığı zaman gerçekten sıkıntı yaratabilecek bir şampiyon. Fakat ban değeri olduğunu düşünmüyorum ben. Bir sonraki kahramanımız Fanny arkadaşlar. Ah Fanny ah. Yok mu oğlum, çok güçlü char. Hem mekanik hem güçlü hem hasarı var hem tanklıyor. Aga ne yaptınız bu hero'yu ya? Bir en az iki üç kere daha nerf yemesi lazım bence bu char'ın diye düşünüyorum ben. Ancak öyle metadan düşebilir. Diğer bir char Yve arkadaşlar. Yve de bildiğiniz gibi hasarı olsun, slow'u olsun gayet mükemmel bir hero. Bence Yve de first pick'ten alınması gereken veya şöyle söyleyeyim alınabilecek picklerden birisi. E, Gusion'a gelelim konu. Şu an T R serverında çok fazla Gusion oyuncusu var ve first pick'ten görüyorsunuzdur. Trio'da, Duo'da, Solo'da, beşte her yerde alıyorlar abi. O Gusion'ı picklemeden durmuyorlar. Fark etmişsinizdir. Bence bunun gereksiz olduğunu düşünüyorum. Hani karşıya göre yine alınabilecek bir şampiyon. E, karşıda mesela Pharsa var, Esmeralda var, Uranüs var. Bunları teklemek için, bunların can yenilemesini azaltmak için ani hasar hero'su olan Gusion'ı pickleyebilirsiniz arkadaşlar. E, bir sonraki hero bence ormanda en güçlü olan hero'lardan bir tanesi Paquito arkadaşlar. Bu hero first pick olmasa da ikinci veya üçüncü pickten karşıya göre gayet iyi bir şekilde alabilirsiniz. Karşıya göre alındığında gerçekten sıkıntı çıkarabilecek bir hero'dur bence. Çünkü gayet güçlü Paquito yani. İki tane W atıyorsunuz abi. Adam yok. Ölüyor. Yok oluyor direkt. Anlatabiliyor muyum? Bence gayet güçlü bir şampiyon. Başka diğer şampiyon e, Karina olabilir mi diye düşünüyorum. Bence Karina olamaz. Bu arada maçı bitmiş. Yenmişler maçı. Ellerine sağlık. Başka bir yayın açayım şöyle. Girip şu arkadaşın yayınını seyredelim. Bu da global bir Fanny olması lazımdı. Bu da Fanny çekmiş. Ee, bence başka şöyle bir bakalım hero'lara ne var. Esmeralda arkadaşlar. Esmeralda ve Valentina. Bu iki char'da gerçekten alınabilecek picklerden. İkisi de gayet oynandığında sıkıntı çıkarabilecek e, ve maç taşıma potansiyeli olan kahramanlardan. Bu e, listede Xavier en başa konmuş fakat bence Xavier'in alınması çok gereksiz arkadaşlar. Şu an nerf yedi bildiğiniz gibi. Eskisi kadar güçlü olduğunu düşünmüyorum. Meta'da hala yeri vardır fakat karşıya göre alınması, yani son pickten, sondan bir önceki pickten alınması biraz daha iyi olur diye düşünüyorum ben şahsen.
Our turret has been destroyed.
Meta'nın en ama en üstünde Wanwan'ı göstermişler. Wanwan hakkındaki yorumlarım bence banlanabilecek bir pick değil fakat alınabilecek bir pick. Eğer karşıda O T P falan varsa banlayabilirsiniz arkadaşlar bence. Banlarsanız işinize gelecektir çünkü bunu oynayan kişiler gerçekten maçın içinden geçiyor. Deli ediyor bizi, deli deli.
Ama ee, gelecek olursak banlanması gereksiz fakat first pick'ten gayet alınabilecek bir char diye düşünüyorum. Meta hakkındaki görüşlerim bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eksik bir şey kaldıysa buradan sonra eklerim. İlk videoda olduğu gibi ikinci videoda da arkasını eklerim eğer eksik bir şey kaldıysa. Şöyle tekrar bakacağım bir metaya. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Evet arkadaşlar, unuttuğum bir hero daha varmış maalesef ki. O sürpriz, o gerçekten bence hak ettiği değeri görmeyen fakat çok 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 iyi bir hero olan, ben öyle düşünüyorum şahsen. Gayet bence de öyle bu arada. Çok manyak bir char. Bakın şimdi side lane'de herkesi düşürebilecek potansiyeli olan, birebir de rakibi olmayan bir char. Esmeralda hariç. Tam olarak bu şampiyon arkadaşlar. Şöyle kostümü de açmayayım.
I am the daughter of Northern Vale.
Kostümün efekti çok fazla.
I swear to protect it till my last breath.
Arkadaşlar bu char bence metada hiçbir zaman değeri görülmedi. Bu char bence kesinlikle ban hero'su abi. Kesinlikle. Karşıda bir çocuk vardı eskiden. Freya main'di, tamam mı? Çocuk bir oynuyordu. Manyaktı abi gerçekten. Ciddiyim bu arada, çok fazla vuruyordu. Geride olsa bile çok büyük hasarlar vurabilen, canları yakabilen bir şampiyon bence. Metada gizli meta diyebilirim buna. Hani hiçbir zaman olmayacak belki. Hem kaçma skill'i var, hem tanklayabiliyor, hem mekanik, hem hasarı var. Abi daha ne olsun diyeceğim. Bence yüzünü terk edilmiş bir hero. Ama bence çok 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 fazla meta bir şampiyon. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bence gerçekten Freya gizli bir meta, alıp oynayabilirsiniz diyeceğim. Sola girdiğinizde tercih edebileceğiniz bir şampiyon. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bye bye amigos.